Düz saçlı kadınlarda çok etkilenirim Nuriye.
Gerçekten mi?
Böyle pırasa gibi dümdüz saçlı kadınlar hep ilgimi çekmiştir Nuriye.
Nerede bu? Gel bakayım. Ne halaşıp durmayın dayı, bir dur bir dur. Nuriye kalk bakayım, telefonumun üstüne oturmuşsun ya.
Necmettin!
Kalk.
Necmettin nereye gittin? Ana dondu. Necmettin!
Kalk.
Dur adam dondu Necmettin!
Telefonumun üstüne oturmuşsun ya.
Alo!
Bir mesaj bekliyorum.
Alo! Aa, kapandı. Kız çabuk çabuk olmam lazım. Bir de arayana kadar.
Heh, dur. Bir mesaj bekliyorum. Ne demiş? Nuriye yakın yüzlüğü lazım. Heh. Ben haftaya pazartesi gel. Heh, tamam. Tamam, haftaya pazartesi. Nuriye sen ne yapıyorsun?
Kız Necmettin az önce telefonda konuşurken dedi ki ben dedi düz saçlı kadınlara dedi bayılıyorum dedi. Hemen bu saçları düzleştirmem lazım Ayşe.
Böyle darayarak düzleştirtemezsin yalnız sen bu saçları.
Nasıl düzleştireceğiz kız?
Ne bileyim ben, git bu kuaföre fön çektir, bir şey yap Nuriye, ben ne bileyim.
Aa, emekli aylığında para mı kaldı sanki? Ne şey yapayım ya? Biz kendi şeyimizde yapamaz mıyız? Millet evinde yapmıyor mu kız bunları?
Oh güzel, benim kadar haftaya pazartesi yapılacak.
Ayşe çabuk çabuk çabuk.
Ne?
Hadi aç. Hadi çabuk saçlarıma fön çek. Fön.
Kız ben ne anlarım?
Fön fön. Heh.
Başıma gelen.
Heh. Heh, hazırım.
Dön arkanı. Ben ne anlarım fönden ya?
Yaparsın hadi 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 güzel çek. Dümdüz olsun dümdüz. Şey gibi. Ah. Kız böyle oluyor mu?
Ne bileyim ben.
Oluyor mu kız?
Ne?
Aa!
Nuriye yolunmuş tavuk gibi oldun, bu ne bu?
Ayşe yaparsın yaparsın hadi güzel yap kız. Bak bütün bu lülükler gözümün içine girip duruyor. Hadi.
Dur bakayım ne yapıyorlar? Bir dakika, kuaför nasıl yapıyordu? Şöyle alıyor.
Ha.
Şöyle doluyor.
Heh.
Şöyle.
Oh. Oh. Kız kalem saçım. Aa, aa.
Aman be. Fön mön ben ne anlarım Nuriye?
Kız bunun dümdüz olması gerekirken daha çok kabardı ya.
Ya. Bak ne diyeceğim. Eskiden fön mü varmış? Hatırlasana biz genç kızlığımızda nasıl yapardık?
Ha, dur getiriyorum.
Ha, çabuk al gel. Bu neymiş ya?
Ne?
He?
Heh.
Tabii ya. Ütü.
Heh, en yükseğe getir, en yükseğe.
Tamam. Hı.
Heh. Heh. Nereye yatayım?
Kafan getir.
Heh.
Bak şimdi.
Heh.
Oy. Oy.
Ah.
Ah dur. Mesaj geldi. Bakmam lazım, bu çok önemli. Dur.
Hey bak da bakayım.
Bakayım. Haftaya pazartesi diye anlaştık.
Heh.
İnşallah caymaz ha.
Neriman günü mü diyor?
Yok kız.
Ne diyor?
Emekli maaşımdan şey yaptım ben. Neyse sen anlamazsın, boş ver.
Ayşe.
Hı. Dur.
Ayşe.
Hı.
Ayşe bir şey kokuyor.
Ne kokuyor?
Ayşe yanak kokuyor.
Aa, Ay dur. Ay, ay, anam.
Ne oldu? Ne oldu? Yandı mı?
Allah.
Ayşe ne oldu Ayşe?
Nuriye saçını yaktık kız.
Kız ne ettiyse saçım gitti.
Dur dur. Korkma. Keseriz. Yanık yeri keseriz ya, bir şey olmaz, saçın zaten uzun. Hiç belli bile olmaz. Kımıldama sen.
Emin misin Ayşe?
Eminim eminim, kımıldama.
İyi hadi bakalım. Ayşe az kes az. He.
İşte bak yanık yeri aldım, kestim.
Saçım bitti ya.
Nuriye ütüyle de olmadı. Bu nasıl yapacağız biz bu senin saçını?
Kız ne bileyim ben ya. Dur Rozgül'ü ben bir arayayım bakayım o saçlar nasıl yapıyormuş bir sorayım geleyim kızıma.
Ey sor gel sen bilirsin. Hayır yani o da olduğu gibi beğeniversin seni. Ne oluyor bu, yok saçım kıvırcık, yok saçım düz.
Allah Allah. Sağ ol Rozgül kızım, sağ ol sağ ol.
Hayır yani.
He, ben şimdi şey yapacağım onu.
Nasıl bir çözüm bulacağım merak ediyorum ben.
Sen hadi kapat kapat. Ana bunda da görüntü gitti neyse.
Ne yaptın? Ne diyor?
Rozgül kızım zaten saç düzleştiricisini unutmuş ya kız. Bundan yapılıyormuş mu?
Ha.
Böyle böyle bir şey dedi.
Tabii ya, o okula giderken sabahları banyoda yapıyordu, hatırlıyor musun?
He. He, hep yapıyordu kızım.
Banyoyu işgal ediyordu da giremiyorduk, sıra bekliyorduk.
Genç onlar, genç olur öyle.
Tamam tamam. Hadi nasıl yapılıyormuş bu? Tamam hadi çalıştırıyorum ben bunu.
He. Tutam tutam oluyor.
Hadi tutam tutam. Heh.
He, o yapıyor. Hadi bakalım.
Ha, tamam dur.
Heh. Necmettin'im çok beğenecek. Hadi bakalım. Kız. Aa, yolundu kız.
Nuriye bu olmuyor ya bu.
Olmuyor mu? Nasıl olmuyor?
Ne bileyim ben. Nur Rozgül pek güzel yapıyordu düz düz.
Kız niye olmuyor? Ayşe olmadı mı hala?
Nuriye bu böyle oldu.
Nasıl oldu? Kız burası dümdüzdü ya.
Ne bileyim Nuriye, ben yapıyorum. Kıvırcığımı bilmiyorum galiba.
Üst üste birkaç kere mi yapmak lazım acaba?
He öyle yapalım.
Yap bakalım hadi. Düz saçlı pırasa gibi olacağım.
Hadi bakalım.
Necmettin'im ben.
İşte.
Ayşe ne ettin Ayşe? Ayşe ben senden pırasa istedim. Sen beni marula çevirdin Ayşe. Kıvırcık marul gibi geziyor muyum? Aha.
Hayır bir de
Aha adam arıyor. Beklesin.
yanık yanık kokuyor Nuriye, kara kara oldu saçları.
Kız renk. Kömür kömür rengi değişti bunu. Buna iyice saklamam lazım. Dur adama göstermemem. Adam arıyor ya. Dur Necmettin. Bu da çaldı.
Ama sen de olduğun gibi oluver. Yani ne yapalım?
Kız belli oluyor mu? Hı. Açın. Alo Necmettin.